Aman ne yakıştı bu önlük kızıma.
Eteğime bak anneanne, çok güzel.
Çok güzel kuzum. <laughs>
Ben de okullu çocuklar gibi oldum.
Evet, tabii. Çünkü sen de onlar gibi okula gideceksin kuzum.
Keşke annem de görebilse.
Annen görüyor seni, merak etme. Çok da gurur duyuyor.
Ben okula gidince çok çalışacağım. Doktor olacağım. Bütün hasta olan anneleri iyileştireceğim. Hiçbir çocuk annesiz kalmayacak. Sen de gurur duyar mısın o zaman benimle?
<laughs> Şimdi de duyuyorum, o zaman da duyacağım. Duymaz olur muyum? İnşallah o günleri görürüm yavrum. İnşallah bebeğim benim.
Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz abisi.
Anneanne, ben hiç şımarmadım değil mi?
<laughs> Yok kuzum, hiç şımarmadın.
Seni yormadım değil mi?
<laughs> Yok, yormadın. Adnan'la Leyla nasıl benim torunumsa sen de benim torunumsun. İnsanı torunu yorar mı hiç? Yormadın.
Demir amcamı da hiç yormadım. Hatta biz onunla arkadaşız.
Öyle mi? Ne güzel.
Arkadaşlar birbirlerinin sırlarını saklarlar. Ben Demir amcamın sırrını çok iyi saklıyorum.
Bilmiyordum. Aferin. Üzüm sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Biliyor musun benim de bir sırrım var. Benim sırrımı da saklar mısın?
Saklarım tabii.
Aslında bu tatlıyı yemem yasak. Ama ben şimdi yiyeceğim. Bunu evdekilere söylemeyelim. Bu ikimizin sırrı olsun, olur mu?
Tamam, hiç kimseye söylemem. Merak etme, tamam mı? Saniye anneme bile.
<laughs> Aferin benim güzel kızım. Hadi o zaman yiyelim.
Anne! Anne!
Gülüm. Ay, çok güzel olmuşsun.
Anneannem bana neler aldı?
Ay neler aldınız böyle büyük hanım. Ne zahmet ettiniz.
Olur mu öyle şey? Al şunları da. Bakalım. Ay ay ay.
Önlük aldı, kurdele aldı, çanta, defter, kalem.
Oh oh oh.
Ay hanımım Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun.
Gaffur babam nerede? Ona da göstereceğim.
Baban şimdi Mera'ya gitti hayvanları götürmeye. Sen de koş bakalım. Evet ben de arkandan koşacağım. Hadi koş bakalım.
Tamam.
Ay, çok güzel.
Hanımım ne oldu? Söylemedim bir şey.
Ha, yok. Ben de çok ısrar etmedim zaten. Ama belli ki Demir bir şey saklıyor. Bir şey var yani. Ben yukarı çıkayım da şunları çıkarayım çocuğum.
Sağ ol abla.